Herkese selam arkadaşlar. Türbe Delisi kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Kanuni Sultan Süleyman döneminin meşhur paşalarından olan Şemsi Ahmed Paşa ilgili videoyu paylaşacağım. Türbesi Üsküdar sahilinde kendi adıyla bilinen Şemsi Ahmed Paşa Camii veya Kuşkonmaz Cami olarak da bilinen caminin yanındadır. Hepinize iyi seyirler dilerim. Şemsi Ahmed Paşa Bolu'da dünyaya geldi. Anadolu beyliklerinden İsfendiyaroğulları'na mensup olup İsfendiyaroğlu Kızıl Ahmet Bey'in torunu ve Mirza Mehmet Paşa'nın oğludur. Annesi II. Beyazıt'ın oğlu Şehzade Abdullah'ın büyük kızı Şahnisa Sultan'dır. Şemsi Ahmet ağabeyi Mustafa ile birlikte Enderun'a yetişti. Tespit edilebilen ilk görevi Temmuz 1534 Mustafa Çelebi ile beraber Dergah-ı Ali müteferrikalığıdır. Ailesinin diğer üyeleri gibi mahir bir avcı olan Şemsi Ahmet daha Enderun'dayken ava çok meraklı olan Kanuni Sultan Süleyman'ın yakın çevresine dahil oldu. Müteferrikalıktan sonra Rikap ağalıklarında görev yapmaya başladı. Belgelerin eksikliği sebebiyle ilk görevleri bilinmemektedir. 24 Ekim 1548 Sipahiler ağalığına yükseldi. Bu görevde iken Sefevilere karşı düzenlenen sefere Vezir-i Azam Rüstem Paşa'nın mahiyetinde katıldı. Aksaray'da kışlaya çekilen Rüstem Paşa'nın Şehzade Mustafa'nın isyan hazırlığı içinde olduğu ve askerin seferde başlarında padişahı görmek istediği yolundaki telhislerini götürdü. Ardından Kanuni Sultan Süleyman'ın mahiyetinde Nahçıvan seferinde görev yaptı. Sefer dönüşü Amasya kışlasında iken 8 Ocak 1555 Şam Beylerbeyliğine tayin edildi. 1564 Rumeli Beylerbeyi oldu. Sofya'da ordunun toplanması emrini alınca Haziran 1565 muhteşem bir alayla İstanbul'dan ayrıldı. Mahiyetindeki askerlerin silah ve giyimlerindeki mükemmelliği hayranlık uyandırdı. Rumeli Beylerbeyi sıfatıyla Kanuni Sultan Süleyman'ın Sigatvar seferine katılan Şemsi Ahmed Paşa, padişah tarafından Sigatvar'ı muhasara etmek üzere önden gönderildi. Padişahın ölümü ve kalenin fethinden sonra Baboska'nın fethiyle görevlendirildi. Ancak kışın bastırması ve askerlerin durumdan haberdar olması gibi gerekçelerle bu vazifeyi üstlenmek istemedi. Divan toplantısı için vezirlerin çadırlarında dolaşan Feridun Bey ile Selanikli Mustafa Efendi, Vezir Mustafa Paşa'ya durumu bildirdiler.
Lala Mustafa Paşa 12 Şubat 1569 6. Vezirliğe terfi ettirilmesi üzerine Rumeli Beylerbeyli Şemsi Ahmed Paşa emekliye sevk edildi. Ali Mustafa bunun sebebini Ahmet Paşa'nın daha önce kendisinden aşağı rütbede bulunan birinin nezarete getirilmesini hazmedememesine bağlar. Sonraki tarihlerde ve ölümünün ardından belgelerde sabık Rumeli Beylerbeyi olup tekavüt olan Rumeli Beylerbeyliğinden mütekait iken vefat eden şeklinde ifadelerin kullanılması Şemsi Ahmed Paşa'nın 1569'dan sonra Taşra'da görev yapmadığını göstermektedir. Şemsi Ahmed Paşa 2. Selim'in ölümüyle Sokullu Mehmet Paşa karşısındaki hamisini kaybetti ve muhtemelen İstanbul'dan uzaklaştırıldı. Ancak 3. Murat Şemsi Ahmed Paşa'yı Bolu'dan İstanbul'a getirip tekrar musahip yaptı. Peculu İbrahim Şahzade Murat'ın tahta çıkmak için İstanbul'a gelirken Defterdar Üveys Paşa'nın kendisi gibi Sokullu'ya mühalif olan Şemsi Ahmed Paşa'yı müsahip olarak tavsiye ettiğini ve bu sürede onu da beraberlerinde İstanbul'a getirdiğini kaydeder. Şemsi Paşa, Sokullu Mehmet Paşa aleyhindeki hizbin en etkili isimlerinden biri oldu ve padişah Vezir-i Azam yetkilerini elinden alıp devlet işlerini bizzat üstlenmeye yönlendirdi. Üsküdar'daki konağında ikamet eden Şemsi Ahmed Paşa rahatça saraya girip çıkıyor, samimi bir şekilde sohbet ettiği 3. Murat'a av ve gezilerinde eşlik ediyordu. Seyyahlar sultana yakınlığından dolayı devlet adamlarının paşaya saygı gösterdiklerini ve ondan korktuklarını ifade eder. Ali Mustafa, Şemsi Ahmed Paşa'nın Osmanlılardan kendi hanedanı İsfendiyaroğulları'nın intikamını almak için imparatorluğun sonu getirecek bir hastalığın tohumlarını atarak bizzat padişaha rüşvet almaya alıştırdığını iddia eder. Ancak Şemsi Paşa'ya mühalif Lala Mustafa Paşa grubunda yer alan Ali'nin bu iddiası şüpheyle karşılanmalıdır. Şemsi Ahmed Paşa 5 Mart 1580 yılında vefat etti ve Üsküdar'da yaptırdığı caminin bitişindeki türbesine defnedildi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.